Selam. Bugün çok ciddi bir konu konuşacağız. Hayatımda aldığım en büyük kararlardan biri hakkında konuşacağım. Öncelikle üniversiteyi neden son sınıfta bıraktığım hakkında konuşacağım. Bu çok farklı bir karardı. Yani hayatımda aldığım en cesur, en aynı zamanda böyle gözümü korkutan bu kadar büyük bir karar almamıştım daha önce. Ben bunu daha önce yapmak istiyordum ama bazı sebeplerden, videoda anlatacağım, sebeplerden dolayı yapamamıştım. Üniversiteyi bırakmak demeyelim de üniversiteye ara vermek diyelim. Daha doğru olacak. Çünkü e, yarım dönem sonra başka üniversiteye geri döndüm. Şu an burada anlatıyor olmak, bunların geçmiş zamanda olmuş olması çok garibime gidiyor. Çünkü o anları o kadar net hatırlıyorum ki yani o an o kararı verme aşaması ne kadar zor olduğunu, bu aşamayı aileme söylemem, ne kadar zorlandığımı çok net hatırlıyorum. Ee, ben üniversiteyi dördüncü sınıfta dondurdum. En baştan itibaren anlatayım. Ben iç mimarlık ve çevre tasarım bölümü okuyordum. Ve bölüme gittiğimde zaten bölümün bana uygun olmadığını aslında ilk yıldan anlamıştım. Yani bir türlü sevemiyorum, e, emek verme gibi bir durumum yok, istemiyorum, içimden hiçbir şey yapmak gelmiyor. İkinci sınıfa geçtim. İkinci sınıfta daha çok bölüm dersleri almaya başlıyorsunuz ve ikinci sınıfta aldığım bölüm derslerini <laughs> sıfır sevdim. Yani hiç sevmedim. Yani zaten üçüncü sınıfın sonuna geldiğimde artık ben e, sınırıma gelmiştim. Üçüncü sınıfın yazı e, çok kötü geçti. Çünkü ben o üçüncü sınıf döneminin yaşadığım <laughs> bütün stresini yazdan çıkarttım. Yani ya, yazın bütün stresi çıkartabildim. Kendimi sonuna kadar tutmuşum ve e, sonuna kadar tutup en sonunda patladım. Dördüncü sınıfta okula da geri döndüm. Hmm, okula geri döndüm ama e, çok yani geri dönmesem de olurmuş. Çünkü okula gitmek istemiyorum. Yataktan kalkamıyorum. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Bölüme dair hiçbir şey duymak istemiyorum. Ki hala duyduğumda bile tetiklenirim çünkü böyle içimden iğrenme geliyor bölümden. Bakın siz bölümü çok seviyor olabilirsiniz. Bölüm güzel bir bölüm. Gerçekten arkadaşlarımı görüyorum. Çok güzel şeyler yapanlar var ve emeklerinin karşılananlar da var. Ama ben o bölüm için yaratılmadığımı o kadar net anladım ki okurken. Yani yapamıyor değildim, yapıyordum. Güzel yaptığım zamanlar da oluyordu, kötü yaptığım zamanlar da oluyordu. Ama asıl mesele ne biliyor musunuz? Yap- yapmak değil, bir şeye karşı böyle hani o an yeteneğiniz olup olmadığını anlarsınız ya, ona karşı böyle bir çekilmem yoktu. Ve o şey bana zevk vermiyordu. O bölüm bana hiçbir şekilde zevk vermedi. Neyse.
Bölümü zaten sevmiyordum. Bölümün bana iyi gelmediğinin farkındaydım. Ama yeni bölüme başlamak, yeniden okul okumak her zaman çok zor geliyor. Bakın, her zaman yeni bir şeye başlamak en zor şeydir. Bir şeyi devam ettirmek daha kolaydır başlamaktan. Ee, <laughs> aslında önemli olan benim şu noktayı unutmamam gerekiyordu. Bu zaten olmuyor. Yani sen bunun olmadığını biliyorsun. Neden zorlamaya devam ediyorsun? Diğer denediğin şey de olmayacak olsa da en azından bunun olmadığını biliyorsun. Onun da olmayacağını bilirdin. Ama tabii ki de hayatta çok fazla deneme şansımız yok. Hayatta bazı şeyleri risk alarak devam etmemiz gerekiyor. Her zaman her im- imkana sahip olmayabiliriz. Ben mesela ilk üniversitemi, yani iç mimarlık bölümünü e, şehir dışında okuyordum ama şu an kaldığım şehirde okuyorum üniversitemi. Çünkü şehir dışında bir daha okuyabilecek bir ekonomim yok. Bu bir gerçek. Yani var ama zorlanılır. Ben de zorlanmak istemiyorum. Ve odamda mis gibi yaşıyorum şu an. <laughs> Aile evinde. Bölümünü hiçbir şekilde kendime ait hissedemedim. İç mimarlık bölümünde gelecek planlarken arkadaşlarım, ben kendimi bir gelecekte göremedim. Ne yapacağıma karar veremedim. Yapamadım. Ee, bir gelecekte kendimi konumlandırmaya çalıştığımda da o konuda kendimi asla göremedim. Ve bir noktadan sonra artık dedim ki tamam, ben bunu yapmayacağım. Artık başka bir şey yaparım ama okuyayım bitireyim kafasına eriştim. Ve bu şekilde ilerledikçe aslında bölümden benden aldıklarını götürdüklerinin farkına varamadım. Her hafta yeni bir ödeviniz olur. Her dersten e, projeleriniz olur. Ve bu projeleri her hafta yenilemeniz gerekir. Çünkü hocalara gider, gidersiniz, kritik alırsınız. O kritik hoca beğenmez. Siz o kritiğe göre değiştirirsiniz. Sonraki hafta o verdiği kritiği de beğenmez. Yeniden değiştirirsiniz. Ve ben bu e, döngünün içindeydim. İç mimarlığı biraz anlatacağım. İç mimarlık şöyle bir bölüm. Ee, siz her hafta bir ödev alıyorsunuz. Her ayrı dersten ödev alıyorsunuz genel olarak. Çoğu dersten, proje dersinden özellikle. Ve onlardan ödevlendiriyorsunuz. Bu ödevleri her hafta götürüyorsunuz. Hocalarınızdan kritik alıyorsunuz. Hocalarınız size e, bu kritikleri veriyor ve bir dahaki hafta kritiklerin üzerine bir daha kritik veriyor. Yani bu ne demek? Siz bir şeyi yapıyorsunuz, götürüyorsunuz. Hocalarınız değiştir diyor, değiştiriyorsunuz. Sonra bir daha değiştiriyorsunuz. Bu vize final haftasına kadar, yani bütün dönem boyunca bu şekilde ilerliyor. Yani sizin elinizden gelen bir şey yok. Sistem böyle ki haklı olarak kendini yenilemen, gelişmen gerekiyor. Ama ben <sighs> bu duruma o kadar çok sıkılmıştım ki yani ben artık e, proje yapmak istemedim, ödev yapmak istemedim ki proje yaparken size gerçeği söylüyorum. Ben proje yaparken yaptığım proje ne kadar güzel olursa olsun zevk almıyordum.
O yaptığım sonuç beni tatmin etmiyordu. Tatmin etmeye geç, beni mutlu etmiyordu. Yani bir koltuk çiziyorum. Çok güzel bir koltuk tasarımı çizmişim ya da bir çok güzel bir iç mekan tasarımı yapmışımdır ya da çok güzel bir fikir aklıma gelmiştir. Hocalar beni över. Ama ben mutlu olmuyorum çünkü o o iç mimarlık alanı bana zevk vermiyor. Ben, benden aslında bir şeyleri alıp götürüyor. Çünkü ben onu yaptıkça artık nefesimin ona dair yetmediğini fark ettim. Yani ben o bölümü istemediğimi gün geçtikçe fark ediyordum ama neden yapmadım? Dedim ki tamam, başka bir bölüm yaparım. Ama aklıma nedense hiç böyle başka bir bölüme geçeyim demek gelmedi. Ona girdim ve ondan ilerleyeyim olarak düşündüm. Hani bölümü bitireyim, ondan sonra devam ederim olarak düşünmüştüm. Ama hayat bu şekilde ilerlemiyor. Çünkü ben sonuna kadar kendimi tükettiğim için sonunda artık patladım. Ve dedim ki ben okuyamayacağım, bölümü ara vermek istiyorum ve son sınıftayım. Ama gerçekten bakın, elime bilgisayar faresini alıp e, o bilgisayarı açamıyorum. Bilgisayar açma düğmesine bile basamıyorum. Çünkü elim yani gitmiyor, anlatabiliyor muyum? Aslında bu durum çok garip bir durum. Yani nasıl anlatabilirim? O anı size nasıl yaşatabilirim bilmiyorum ama ben artık son noktaya vurduğumda dedim ki aileme. Bunu tabii ki de çok zor bir şekilde söyledim. Çünkü e, artık onlar da okulu bitirip işe atılmamı bekliyorlar. <laughs> Çok zor bir durum. Ailem için de benim için de. E, ben de işe atılmak istiyorum çünkü para kazanmak istiyorum. Aileme gidip dedim ki ben artık e, ara vermek istiyorum okula bir dönem ya da en azından bir yıllığına bir ara vermek istiyorum. Çünkü ben çok daraldım, nefes alamıyorum, artık bunu ilerletemiyorum, kendimde değilim dedim ve ara verdim. Memleketime geldim. Ailem beni almaya geldi, memleketime geldim, eşyalarımı topladım. Dördüncü sınıfın sadece bir ayını okudum ve eve geldim arkadaşlar. Eve geldim. Kendimi toparlamaya çalışıyorum ki e, emin olun o sizin içinizdeki enerjiyi çeken alandan çıktığınızda gerçekten kendinize geliyorsunuz. Ama ben o noktadan çıktıktan sonra kendimi daha iyi bir noktada görebilir oldum. Yani ben dedim ki kendime, neden ben buradayım? Neden ben buna zorluyorum? Neden bunu, ben bu bölümü neden yapmaya çalışıyorum ya? Ben dönüp dedim ki ben bu bölümü okumayacağım. Ben bu bölümü okumak istemiyorum. Dedim ki iki yıllık belge alınıyorsa üniversitenin ben o belgeyi alacağım ama ben bu bölümü daha fazla okuyamam. Çünkü benim o bölüme verecek enerjim kalmadı. O bölüme verecek kendimden başka, kendimden verebileceğim bir parça kalmamıştı. Ben artık o bölümden uzaklaşmak istiyordum. Onun bana gel, iyi gelmediğinin farkındaydım. Ve bunu ne zaman iyi anladım biliyor musunuz? O kötü ortamdan çıktığımda kendimi daha net anlayabildim. Çünkü bir ortama alıştığınız zaman ne kadar iyi ya da kötü olursa olsun, size iyi gelse de kötü gelse de o ortama alışmışsanız siz o ortamda kaldığınız sürece ne hissettiğinizin tam olarak farkına varamazsınız. Oradan çıktıktan sonra diyorsunuz ki Evet, ben bunları hissediyordum. Ben bunları yaşıyormuşum. Ben kendime en azından bunu diyebilirim. Sömüren bir yerdesiniz. Ve siz buna alışmışsınız. O insanlar sizi sömürüyor. Siz o insanlara bir şey diyemezsiniz ki. Çünkü o zaten sizi sömürüyor. O durum zaten var. Siz buna alışmışsınız. Siz o ortamdan çıktıktan sonra, siz normal halinize döndükten sonra farkına varabilirsiniz. Aa evet, ben böyleydim. Ama bu durumda olmamalıydım. Ben bunu ancak o zaman fark edebildim. Ben aslında iyiymişim. Ben aslında bu bölüm beni bu noktaya getiriyormuş. Tabii ki de sadece bölümü suçlayamam ama ana temeli buydu. Yani o okulun bana iyi gelmemesi. Hocalarımız gayet iyiydi bu arada. Kötü değillerdi ama ben <laughs> bende sıkıntı var birazcık da. Neyse. Bunu ailem nasıl karşıladı? Şimdi şöyle, hmm, tabii ki de ailem okula ara vermeme e, çok fazla bir şey demediler. Çünkü benim zaten iyi olmadığımı biliyorlardı. Benim psikolojik açıdan çöküşte olduğumu, iyi olmadığımın farkındalardı. Bu yüzden onlar e, bu konuda bana çok fazla destek oldular. E, iyi olduğun sürece gidersin dediler. Seneye gidersin dediler. Okul biter illaki dediler ve bana e, bu şansı verdiler. Kendime geldim, dedim ki ben bu bölümü okumayacağım ama ne yapacağım? İşe girebilirim, K P S S hazırlanabilirim. Genel olarak ne yapacağımı tam olarak kestiremedim. Ve dedim ki ben artık ne yapacağım? Bu bölümü okumak istemiyorum. Bu bölüme gidersem yine kötü bir duruma düşeceğim. Farkındayım. Ama ne yapabilirim? Bilmiyorum ve şöyle bölüm değiştirmek asla aklıma gelmiyor. Ama annem bana gelip dedi ki hani başka bir bölüme gitmek ister misin buradaki? Ya da herhangi başka bir bölüm sana iyi gelebilecek, daha iyi bir bölüm. Ben de düşündüm. Dedim ki yani neden olmasın? Ve puanımın yettiği bölümleri araştırmaya başladım. Araştırdım ve aslında benim çocukluğumdan beri hayalim olan bir bölüm vardı. O bölüme gitsem mi diye düşündüm ama boş memleketimde o bölüm olmadığı için e, elemek zorunda kaldım. E, başka bir bölüme gittim ki şu an gittiğim bölümden çok memnunum. E, rehberlik ve psikolojik danışmanlığına gidiyorum, P D R. Ve hiç bu kadar zevk <laughs> alınabileceğini fark etmemiştim bir bölümden. Bölüm derslerinde özellikle gerçekten kendimi çok iyi hissediyorum ve o konuda kendimi geliştirmeyi istiyorum. Ben de bu bölüm bunu yarattı mesela. Ee, <laughs> buraya geçmeden önce hikaye karışıyor. Evet, dedim ki ben P D R yazayım. Ve P D R'yi yazdım. Yatay geçiş zor muydu? Çok aşırı zor değildi ama zorlandığım dönemler oldu. Sadece daraldım, artık bitsin. Yatay geçişim onaylandığında biraz e, belgeler beni yordu. Dedim artık şu belgeleri vereyim de kurtulayım dedim. Ama hallettim. Bitti. Hocalar çok yardımcı oldu. Neyse ki asistan hocalar olsun, bölüm hocaları olsun.
Ee, ki benim okuduğum bölümün hocaları şu an aşırı iyiler. Aşırı kaliteli hocalar. Yani ben şok geçirdim, bu kadar iyi hocalar beklemiyordum. Bölüm hocalarımız çok çok iyi ve sizi geliştirmeye yönelikler ve kendilerini geliştirmeye, kendilerini de geliştiriyorlar aynı zamanda. Neyse ben e, bahar döneminde e, P D R bölümüne geçtim. Dördüncü sınıftaydım. İkinci sınıfa aldılar. Alttan bazı birinci sınıf derslerini alıyordum. Ve ikinci sınıfa başlayıp P D R bölümünü okudum. P D R bölümünün sıkıntıları var mı? Bölüm değiştirmek sıkıntı yaşattı mı? Evet yaşattı. Çünkü ben bölüme dair hiçbir şey bilmiyorum. Ee, ikinci sınıfın içindeyim. Tamam, çok fazla okumamışlar. Daha iyi. Onlar da yeni atılmış. Ama onlar benden daha fazla bilgili. Yanlış hareketler yapabilirim. Ben ki e, bir tane dersimizin staj gibi bir olayı vardı. Ben hiç bilmeden o staja gidiyorum. Okuldaki hani belgeleri dolduruyorum. Hani doğru yapıyor muyum, yanlış yapıyor muyum bilmeden bir şeylere adım atıyorum. Ama e, güzel bir deneyim oldu. O başladığımdaki <laughs> şu an, o an başladığımdaki korkumu çok net hatırlıyorum. Oradaki insanlara dönüp demiştim ki hani ben hiçbir şey bilmiyorum. Bana yardımcı olursanız sevinirim dediğimi çok net hatırlıyorum. Ee, hiç yardımcı olmadılar burada. <laughs> Arkadaşlar yani. Okumaya başladım. Bölüm hakkında bir şey bilmiyorum. Herkes tabii ki de hani mesela o bölüm okudukları için onlar bölümün konuları hakkında farkında. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Böyle dinliyorum, bakıyorum, yorum yapıyorum ama yorumum ne kadar doğru ki değildir. <laughs> Hiç de olduğunu da düşünmüyorum. Ee, en sonunda yaza girdik. Ee, yazın dinlendim biraz yine. Kendime dinlenme zamanı ayırdım ve şu an yine güz dönemindeyim. Üçüncü sınıfım ama alttan ikinci sınıf ve birinci sınıf derslerini alıyorum aynı zamanda. Yoğun bir dönemdeyim şu an. Ama <laughs> ama şu an zevk alıyorum ve mutluyum. Gerçekten e, hayatta bir şeyler için adım attığınızda, bir şeylerden korkmaktan vazgeçtiğinizde, e, hayatın size bu mutluluğu sağlaması beni çok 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 iyi hissettiriyor. Şu an zorlanıyor muyum? Evet zorlanıyorum çünkü alttan on bir tane dersim var. Hatta on beş tane dersim olabilseydi on beş tane ders alacaktım. Sadece devamsızlık durumu, derslerim çakıştığı için alamadım. Ama on bir tane dersi götürmek aşırı zor bir şey değil ama yoruyor sadece sınav dönemi ki yarın istatistik dersim var. <laughs> Ama biraz saldım istatistiği. Bir de dersler, bakın derslerden bahsedelim. İç mimarlık derslerde ben uyumak istedim. Sadece bir ders vardı. O da sinema ile ilgiliydi. Hocasını çok seviyordum ve çok güzel yorumlar yapıyordum. Hoca da beni çok seviyordu. Ki dördüncü sınıfın güz dönemindeydi. O derse gidemedim. <laughs> Ve o dersi bırakmak zorunda kaldım. O dersi çok özlüyorum. Onun dışında iç mimarlık hiçbir dersi özlemiyorum.
Ee, burada aksine derslerdeki anlatılan konular benim o kadar ilgimi çekiyor ki. Ya derslerde tamam sıkıldığım dönemler oluyor ama yani derslerde anlatılan şeyler size zevk veriyor, bilginizi açıyor, gözünüzü açıyor, size bilgi geliyor. O bilgiyi, bilgiye sahip olmak bana iyi geliyor. Mesela iç mimarlıktaki bina ile ilgili bir şey bilmek bana iyi gelmiyordu. <laughs> Ben onu bilmek istemiyordum. <laughs> Ve dedim ki yani ben onu bilmek istemiyordum ama burada anlatılanları bilmek istiyorum, duymak istiyorum, öğrenmek istiyorum. Aslında bu bölümün bana en güzel sağladığı şeylerden biri de derslerden zevk almak oldu. Şu an yirmi dört yaşındayım. Nisan ayında yirmi beş yaşına gireceğim. O kadar garip ki. Yani şu an en yakın arkadaşlarımdan biri evlenecek ama ben hala üniversite okuyorum. Yani hayat hepimiz için farklı ilerliyor. Hayatta hepimiz aynı yolda yürümüyoruz. Hayata yetişemiyormuş gibi hissediyor muyum? Mesela bunu soracak olabilirsiniz. Cevaplayayım. Açık konuşacağım. Hayır, hayata yetişemiyormuş gibi hissetmiyorum. Çünkü ben kendi yoluma alışığım. Kendi yolumu görüyorum. Başkalarının yollarına odaklanmadığım için kendimi geç kalıyormuş gibi değil de bazen sadece şey istiyorum böyle. Kendime ait bir param olmasını e, istiyorum. Kendime ait bir harcamayı, kendime ait evim olup onu yönetebilmeyi istiyorum. İşe girip e, o iş işe gitmek istiyorum ama şu an e, yaptığım şeyler geleceğim için, şu an yaptığım adımlar geleceğim için daha önemli olduğunu farkındayım. Sadece bazı şeylere sen de sen de hayata dair adım atmak istiyorsun. Şöyle, e, belki de bölümünüzü değiştirmek istiyorsunuz. Belki de okuduğunuz bölümden memnun değilsiniz. Ya da yeniden bir bölüm okumak istiyorsunuz. İş yapıyorsunuz. Açık konuşmak gerekirse iç mimarlık okurken ve P D R okurkenki farkı görebiliyorum. P D R'nin bana daha iyi geldiğini farkındayım. İç mimarlık okurken zevk almadığımın, şu an okurken zevk aldığımın farkındayım. Bazı adımları sizin atmaya meyilli olmanız gerekiyor. Ve bunun sonuçlarıyla aslında siz yüzleşeceksiniz. Yani o okulda kalmak, o bölümü okumak, ben yüzleşecektim. İç mimarlığı okumakla ben yüzleşecektim. P D R'ye gittiğimde P D R'nin sonuçlarıyla ben yüzleşecektim. Ben, bana iyi gelmeyecekse onun ceremesini ben çekecektim. Başka kimse çekmeyecekti. Belki de kendinizi cesaretsiz bir insan olarak görüyor olabilirsiniz. Ama sadece şunu söylemek istiyorum. Sevmediğiniz bir şeyi yapabilmeye dair bir gücünüz varken sevdiğiniz şeyi yapabilmeye dair gücünüz ne kadar olur? Onu siz düşünün. Ben mesela şu an... Ay, ışığım gitti. Aa, ışığımın şarjı bitti.
Ay hemen konuşayım da bitireyim arkada. Aa, ışığım ışığım. Niye kendi kendine kapanıyorsun canım benim? Sınıf. Evet. Ya sadece iki dakika konuşacağım. İzin verir misin? Of! İki saniye konuşacağım ya. Sadece iki saniye konuşacağım. Tamam, bu şekilde veda edeceğim size. Ee, teşekkür ederim. Şimdilik bu kadar. <laughs> Ne deyip kapatacağım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Umarım YouTube'a da daha fazla video atmaya devam ederim. Çünkü uzun zamandır atmıyordum. Ve bu konuyla gerçekten gelmem de ayrı bir garip. Konuşabildim mi onu da bilmiyorum. Ne anlattım onların hiçbirini hatırlamıyorum. Umarım güzel bir şekilde kendimi açıklayabilmişimdir. <laughs> Gerçekten emin bile değilim. Teşekkürler. İyi akşamlar.